Kıymetli dostlar, hepinize selamlar. 2022 yılı Diyanet Akademisi aday din görevlisi tarafından sözleşmeli pozisyonlara yönelik istihdam edilmek üzere alım duyurusu yaptı ve ben de bunun duyurusunu sizlere buradan yapacağım. Bu aday din görevlisi tarafından Kur'an kursu öğreticisi, İmam Hatip ve müezzin kayyımı alımı yapılacaktı Diyanet Akademisi'ne. Şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Umarız daha da farklı ve fazla pozisyonlara yönelik alımlar, duyurular, atamalar yapılır. Ben de bunun duyurusunu buradan sizlere yaparım. Şimdi hemen duyuruya yönelik incelemiş olursak, tabloyu da incelemiş olursunuz. Kur'an kursu öğreticisi, İmam Hatip ve müezzin kayyım alımı ile ilgili hemen kısaca bilgilere bakmış olduğumuzda çeşitli gruplara zaten ayrılmış KPSS puan türleri ve öğrenim durumlarıyla kontenjan sayılarını görüyorsunuz. Kur'an kursu öğreticisi için 1300, İmam Hatip için 4600 ve müezzin kayyım için de 300, toplamda 6200 alım yapılacaktır. Şimdi başvuru şartları var. Onları incelersiniz. Burada önemli bilgilerden örneğin bir tanesini okuyayım. 2022 yılı KPSS'den işte KPSS'den lisans mezunları için, ön lisans mezunları için, ortaöğretim mezunları için çeşitli puan türlerinden en az 50 puan almış olmanız gerekiyor gibi diğer başvuru şartlarını da incelersiniz. Fakat başvuru işlemleri için iki ana başlığımız bulunuyor. Önemli. Yüksek öğrenim mezunu adaylar ile elektronik ortamda mezuniyet bilgileri bulunan arkadaşlar. Bu ortaöğretim mezunların başvuru işlemlerinde adayların bizzat kendileri tarafından işte 26 Aralık ve 6 Ocak tarihleri arasında sınav.diyanet.gov.tr adresi üzerinden yapıyorsunuz. Elektronik ortamlarda mezuniyet bilgileri bulunmayan orta öğrenim mezunu adaylar başvuru ise ilgili kurumların işte elektronik ortamlarında bulunmayan adaylar da yine aynı tarihler arasında yine aynı adres üzerinden sınavlar için ön başvurularınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde diğer bilgileri de okursunuz. Sınava çağrılmanız, yeriniz, tarihiniz ve şekline yönelik konuları bilgisine bakmış olduğumuzda arkadaşlar yine KPSS puanı işte en yüksek adaydan başlamak üzere 3 katı kadar aday sözlü sınava çağrılıyor ve belirtmiş olan illerde sınav merkezlerinde sınav yapılacak ve sınava yönelik konuları zaten incelersiniz. Onun haricinde burada aday din görevlisi yetenekleri işte tablosunu lütfen incelemeden başvurunuzu kesinlikle yapmayın. Bu şekilde atamanız ve özlük haklarıyla birlikte kadroya geçirmeniz yapılıyor. Bu şekilde arkadaşlar tekrardan hayırlı olsun. Umarız daha da farklı ve fazla pozisyonlara yönelik alımlar yapılır. Ben de bunun duyurusunu yaparım. Şimdilik takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.